Evet arkadaşlar, hepinize selam, günaydın. Şöyle bulutlu bir Antalya sabahından güneşimiz kızarmaya başladı. Yaklaşık yarım saattir oyalanıyorum. Güneş bugün yine geç doğdu. Köpeklerimi saldım. Şöyle bir dolaştık, gezdik falan filan derken ne yapacağız? Şimdi yavruları bir kaldıralım. Ekeleri biliyorsunuz uçuruyorum, videolarını atıyorum. Bir de arkadaşlar ben gün söylüyorum. Mesela bugün Perşembe. Hani video sırada video olduğu için her gün bir video atıyorum. Daha önce çektiğim videoları gün gün birer gün sonra attığım için bu video yaklaşık pazara, pazartesiye denk gelebilir. Ya ben gün belirtiyorum ki siz seyrettiğinizde hani bu videoyu 3 gün önce çekmiş, kuşun 3 gün önceki performansı diye bilin diye söylüyorum. Yoksa hiçbir tarih falan söylemem, yayınlar dururum. Anlatabildim mi demek istediğimi? Yani burada neyse o gün olarak söylüyorum özellikle size güzel kardeşlerim. Daha önceki çektiğim videolara sağ olun. Güzel katılımlarda bulunuyorsunuz, izliyorsunuz. Allah razı olsun. Abonemiz de gitgide artıyor. Daha güzel insanlara ulaşıyoruz. Teşekkür ediyorum. Bu arada İstanbul'dan Baran kardeşime bir takım yavru sahiplendirdim. Geldi burada ziyaretime. Video çekmedim ona. Çünkü zamanı yoktu kardeşimin. Güle güle uçursun, beslesin. Bu arada arayan soran çok kuş için. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Çünkü neden diyeceksiniz, hem çoğaldı hem de şu bölüm inşaat başlayacak ya şimdi, şurası arama tarama yeri yapılacak. Biraz daralmaya gideceğim burada. Küçülmeye gideceğim. Daha da zor olmasın hem hayvanlara hem bana diye. Biraz yani yardımcı oluyorum isteyen arkadaşlarımıza. Bu konuda da bilgi vereyim. Bu arada abone olmayanlar biliyorsunuz hemen abone olalım. Lütfen destek olalım. Yorum ve like bölümüne bir like'ı esirgemeyelim. Küçük bir maşallah esirgemeyelim yorum bölümüne ki daha güzel insanlara ulaşalım. Kuşçuluk adına birbirimizi kollayalım arkadaşlar. Birbirimizi kollayalım. Sadece arkadaşlar kuş seyretmek için değil. Bakın oradan bana sorabilirsiniz. Yani bilmediğiniz bir şey varsa ya da bildiğiniz bir şey varsa bana önerebilirsiniz. Atladığım bir şey olabilir. Mesela geçen iç parazit videosu çektim. Bir tane kardeşimiz demiş ki hani 15 günde bir girmek lazım bilmem ne falan. Hani biraz uslup yanlıştı, uyardım. Ama doğru. Eğer kuşta parazit varsa 15 gün sonra bir daha girersin. Anlatabildim mi? Zaten onu sana bu ilacı veren insan söylüyor orada. Bilmiyorsan da söylüyor. Ha ben orada atlamışım, olabilir öyle şeyler, ufak tefek şeyler. Sizler bunları hatırlatabilirsiniz. Düzeltme yapabiliriz. Sıkıntı değil. Ben bazen dalıyorum o esnada, bir şeye kafam takılıyor. Ya işte ölçek almaya gidiyorum, ya bir şey oluyor, ya su doluyor, ya bir şey, ya bir şey oluyor. Unutabiliyorum çünkü tek başıma çekiyorum ben bunu. Yanımda birisi yok. Konsantre olmak biraz zor oluyor.
Hani o kardeşim biraz yanlış şeyler kafada yoğurdu ama ben onu düzelttim. Hatasını anladı o da. Olabiliyor böyle şeyler. Canlı yayın hatası diyelim. <laughs> Biz çünkü hani şöyle ben videolarla oynamıyorum daha sonra arkadaşlar. Neyse öyle montaj yani bir atıp bilgisayara yükleyip geçiyorum. Telefondan bilgisayara aktarıyorum, yüklüyorum ben onu. Ondan sonra şimdi ne yapacağız? Şu yavrularımızı bir atacağız arkadaşlar. Sürpriz yavrularımız var. Sürpriz yavrularımız var. Gerçekten sürpriz yavrularımız var. Yani kaybolan yavrumuz da var. O gelmedi hala. Nasıl kayboldu? Onu da bilemedim. Şöyle arkamı döndüm, kümese gittim. İki tane şuraya kuş çıkarayım diye. Arkadaşlar kuş kaşla göz arasında yok oldu. Sağlıklı kuş yok oldu. Yani hiçbir şekilde ya atmaca aldı onu, %100 atmaca aldı bence. Bence %100 atmaca aldı. Bu arada kollar kısa, üstümde yelek var arkadaşlar. Sırttan hastalık almayayım diye. Bir de ayakkabılar, deri ayakkabı giydim. Bahçe ayakkabılarını. Şimdi yavaştan videomuza geçelim. Yavrularımızı şöyle bir kaldıralım, bakalım neler olacak. Evet, şimdi ilk grubumuzu saldım. Şöyle iki tane boz, bir tane de gök perçemli. Arkadaşlar daha hala henüz hayvanlar tüyünü tam bitiremedi. Şöyle kuyruk yapılarından falan da anlarsınız. Şöyle göstereyim size. Bu üçü taklayı çevirdiler. Bunlar fena değil gidiyor, gidişatları iyi yani. Normal standartlarda gidiyorlar. Şimdi ilk kaldırdım ya, biraz tabii hızlanacaklar, hareketler yapacaklar. Kargalar da geziyor bu arada. Şimdi bunlar standart normal gelişimlerini yapıyorlar. Bakın gök falan iştaha gelmeye başladı, gaza gelmeye başladı, öyle söyleyeyim. Uçumları güzel. Boz çeviriyor. Bunları yaklaşık bir aydır uçurduğum kuşlar. Bir ay oldu. Aferin. Diğer boz da güzel çeviriyor bakın. Bunlar güzel çeviriyorlar. Kargalardan çok korkuyorlar. Çünkü çok karga geçiyor. Bakın şöyle. Bunlar normal taklalarıyla ve mesafeleriyle devam ediyorlar. Daha havada yeni ışıyor arkadaşlar. Yükselemiyorlar. Hava aydınlıkken güzel yükseliyorlar. Yani şöyle bir saat sonra eğer uçursaydım çok güzel yükseleceklerdi. Aferin. Yine kafayı kaldırarak yukarı yukarı takla çevirmeye çalışıyorlar. Şşt, uç. Eşek uçsana biraz. Niye hemen geliyor?
Şu sepeti alayım da şuradan. Arkadaşımın bir tanesi havalandan Hüseyin kardeşim bir tane Arap getirdi. Abi çok çoğalttım bunları, ne yaptığını da bilmiyorum. Boşa beslemeyeyim dedi. Bir tane uçur dedi. Artık ricasını kıramadım. Yavrularla beraber kaldıracağım. Bir tane uçuracağım. <clears throat> Bu grubumuz böyle arkadaşlar. Bunlar uçsun. Diğer grupta görüşürüz. Diğer gruba geçemedim. Çünkü gök yavru indi. Diğer iki boz yavru da arkadaşlar bakın kendini yükseğe attılar. Gezmeye başladılar. Şöyle size göstereyim. Zoom'u açayım. Görüyor musunuz nasıl çalışıyorlar maşallah. Ya 2-2 uçurduğum zaman arkadaşlar aşırı yükseliyorlar. Daha bu hiçbir şey yani. Bu sefer de atmaca geliyor, eliyle koymuş gibi alıyor. Bu da sıkıntı benim için. Hani bir tane iki tane aldığı değil arkadaşlar. Bir alışıyor, hiç buradan gitmiyor ondan sonra. Evet, ikinci grubumuz böyle. Bozduman benekli, kara kirli erkek ve bozkirli dişi. Kara kirli erkek Konya'dan hocamın hediyesi olan erkek neşelenmeye başladı. Daha son kanat bekliyor arkadaşlar. Kanat kuyruk gelince birden patlayacağına inanıyorum. Çünkü akranları orada teke düştü. Bu buraya geldi. Zaman kaybı falan oldu tabi. Bu sayede hayvan geride kaldı. 2 hafta 3 hafta yattı. Tüye girdi falan filan derken denge bozuldu biraz ama şimdi toparlar inşallah. Bunlar da bu şekilde çalışıp duruyorlar. Asıl bombayı birazdan patlatacağız. Havada şu anda iki dişi bir erkek var. Aferin, hadi çevir eşek, hadi. Hadi çevir. Hadi artık. Dişi olan yavru da hocamın gönderdiği dişi olan da arkadaşlar o da sonda dişilerin arasına koydum onu da. Onu da orada bekletiyorum. Aferin. Güzel iştahlılar. Şimdi havalar da artık dönmeye başladı ya arkadaşlar. Kuşlar ister istemez daha moda giremediler yani. Tüyden çıkmaya çalışıyorlar. Daha henüz moda giremediler. Aferin.
Zaten taklayı çevirdikten sonra gerisi kolay arkadaşlar. Bir çevirsinler mesela garala şu bozduman benekli yavru mesela şu. Bakın taklayı çevirdi. 3-4 gün sonra seyredin onu. Neler yapıyor. Nasıl sık taklaya giriyor. Nasıl kafa kaldırmaya başlıyor. Zoom'u açtım biraz da. Yani hayvan taklayı çevirdikten sonra zaten fitil ateşleniyor ondan sonra. Ondan sonra film başlıyor. Ondan sonra film başlıyor. Evet, bu grubumuz da bu şekilde arkadaşlar çeviriyor. Diğer grupta görüşeceğiz. Evet, şöyle bir takım bozduman. Bunları da bir kaldıralım. Aferin. Nasıl dönüyor görüyor musun? Takla dönerek kalkıyorlar. Bunlar bayağı kendini geliştirdi arkadaşlar. Aferin bakın. Bakın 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 bakın. Bakın. Sık taklaya girmek üzere. Öyle diyeyim size. Kanatları da baştan ikide belli ediyor zaten kendini, gördüğünüz zaman anlıyorsunuz hemen. Aferin. Güzel çeviriyor. Şöyle biraz zoom açalım. Ha. Kuş çalışacak arkadaşlar. Sağlıklı kuş, neşeli kuş. Bol bol çalışacak. Çalışacak dedim, havada takla dönecek. Bir şeyler yapacak yani. Ki kendini geliştirsin. Bakın. Ayrıldılar. İster istemez taklaya binince ayrılıyorlar. Zaten bir arada uçsalar şaşarım. Hah, gene bir araya gelsinler şöyle. İkisini aynı kadrajda görelim. Aferin. Hani kuşu siz kendiniz eğiteceksiniz arkadaşlar. Kuş içinde olanı çıkaracaksınız yani. Bunun içinde bu taktikleri ben bunu tutuyorsam size kamerayı bir şeyler görün diye, hani bilmeyen arkadaşlarımıza yanlış anlamayın. Hani daha iyi bilenler de vardır. Ona bir şey demiyorum ama bilmeyen arkadaşlarımıza. Bunlar şu an uçuyorlar. Ben altında kuş falan göstermiyorum bunlara şu anda. Bakın yükseliyorlar. Gitgide yükseliyorlar.
Bakın taklaya bindikçe yükseliyorlar. Görüyor musunuz? Taklaya bindikçe yükseliyorlar. Sürekli bakın taklaya bindikçe yükseliyor. Taklaya bindikçe yükseliyorlar bu şekilde. Yani bunları bu şekilde ortavanın üstüne alıştıracaksınız. Kuşun içinde de varsa yükselir zaten. O altından kuş göstermeyeceksin. Parlak vermeyeceksin. Şu anda bayağı yükseldiler arkadaşlar. Ben şöyle zoom'u kapatırsam bakın. Şu anda böyleler yani. Ben zoom'u açıyorum ki siz de bir şeyler görün diye sonuna kadar. Heh. Yani havada nasıl çalışıyor, nasıl dönüyor, bunları görün. Bunlardan daha ilerideydi geçen gün kaybolan yavrumuz. Bakın gözden kaybettim kuşu. Bir tanesini gözden. Heh. Bu tarafta bakın açılmış, iyice açılmış, görüyor musunuz? Bak. Artık o yukarıda kendini yapacak. Orta havanın üstünde kendini yapacak o. Yani bayağı bir yüksekte o. Bakın bu alçakta geziyor. O yüksekte. Yükseğe atmış kendini. Eğer aynı kardeşi olaydı onlar kaybolup giderdi buluta kadar. O yüzden iki kardeş uçurmuyorum. Buna çok dikkat ediyorum. Ben kendi kuşlarımdan bahsediyorum. Kendi soyumdan arkadaşlar. Başkalarında öyle olmayabilir ya da bu kadar yüksek uçmayabilir ya da daha yüksek uçabilir. Helikopter gidiyor. Kuş da korktu. Bakın kanatların uçlarının eksik olduğunu sizler de görebilirsiniz. Şöyle göstereyim size bakın. Diğeri de ne kadar yüksekte bakın üstte. Artık o ben kendimi yapacağım diyor yani. Ben diyor artık diyor kabuğumu yırtıp çıkacağım diyor. Parçalayacağım kabuğumu diyor. O yüzden kuşta hırs da önemli arkadaşlar. Hırsın zararlı olduğu yönler de var tabii. Mesela ne diyeyim size, hırs çok hırslı olursa kuş, çok hızlı, işte çok işte gözü kara olursa kümese girebilir. Efendime söyleyeyim, her türlü pisliği de yapabilir yani. Bunu kötü yöne de çevirebilir. İyi bir araya geldiler yine. Bakın bunlar da bu şekilde. Allah Allah.
Zoom açık ya, kadrajdan çıkarmamak için uğraşıyorum, mücadele veriyorum. Maşallah size. Bakın fark ettiyseniz kuş biraz yukarıya atınca kendini rahatlattı kendini. O deli deli taklaları bıraktı, mantıklı uçmaya başladı. İşte bu yüksek havada uçan kuş kendi nefesini açtığı zaman dinlendiriyor arkadaşlar. Teke bindiği zaman da bu kuş bilecek ki ben yükseğe attığım zaman oyundan sonra dinleneceğim diyecek, performans toplayacağım diyecek ve oradan yük tekrardan gelecek, oynayıp gidecek. Yani olması gereken bu. Kuş kendini yukarıda dinlendirmesi lazım. Teke aldığın zaman. Yavruyken de yukarıda çalışması lazım, nefesini açması lazım. Maşallah. Güzel uçuyorlar, nefesleniyorlar. Tüyleri de az kaldı. Nasip olursa arkadaşlar kupaya bu yavrulardan kaldıracağım. Bu ayar yavrulardan kaldıracağım. Size şöyle göstereyim. Burada bakın. Şuradaki yavruların hepsi ufak. Bir tane büyük var. Bunların hepsi tek tek dişi, teke aldım. Şu dişiyi yaklaşık eğer birkaç şeyi var düzeltirse, yerini falan yaparsa 15-20 güne kupaya atacağım arkadaşlar perçemliği. Yine burada paslı dişi var. O da öyle. Biraz daha düzelmesi lazım. Şu dişi iyi başlıyor. Bakalım. Tabii ekeler öncelik, ekelerden atacağım ama ekelerde antrenmanlıyorum. Bayağı bir zor gidiyor. Gidişatları zor çünkü bir o bir o bir o 2-2 uçuruyorum hala. 2-2 uçurduklarım var. Bir de ne hikmetse kanadı tutulanlar var arkadaşlar. Güneş gören hayvanlarda kanadı tutuluyor. Bu da benim canımı sıkıyor. Nazara mı geliyor bilmiyorum. Bir tane gök dişi var burada. Onu uçurdum şurada. Ertesi gün kanadı kuyruğu tutuldu. Pert oldu hayvan. Nerede o? Evet şu. Şunu şuraya atayım. Hem kanadı kuyruğu tutulmuş hem de orada gitmiş kuşu rahatsız ediyor.
Kuşu yumurtadan kaldırmış. Evet, kuşlarımız hala geziyor. Yukarıdalar, yüksekte. Bunlar alçaldığında tekrar çekerim arkadaşlar. İnişlerini de çekeyim. Asıl bombaya geçiyorum. Son bombayı patlatıyorum son grupta. Evet, yaklaşık 25 dakikayı geçiktir uçuyorlar. Şimdi inecekler arkadaşlar. İnmeye geldi kuşlar. Bayağı da güzel uçtular. Yüksek uçtular. Evet, boz dumanlı latla indiler. Yanına bozları da attım arkadaşlar. Çünkü inmiyorlardı. Biraz da onlarla gezdiler. Şimdi bunlar da indi. Yaklaşık bir 35-40 dakika uçtular. Maşallah güzel de uçtular. Şu iki boz dumanlı uçanlar arkadaşlar. Şununla şu. Evet, şimdi bombayı atıyorum arkadaşlar ortaya. Hep beraber görelim. Evet arkadaşlar, şu iki yavrumuzu attım. Açık dumanın kardeşi kayboldu. Kaybolan kuş oydu, gelmedi. Yanındaki duman ise ufak. Yaklaşık ötekinden bir 3 ay, 2,5 ay ufak arkadaşlar. En son onu almıştım uçum kümesine. Yaklaşık bir aydır onu da uçuruyorum. Fakat dün beni şaşırttı. Nasıl şaşırttı hep beraber sizler de göreceksiniz şimdi. Fark edeceksiniz yani aradaki farkı. Şöyle size göstereceğim. Diğerlerinden 2 ay küçük arkadaşlar. Dün kuşları uçurdum. Ondan sonra bu kuş arkadaşlar, o yavru yaklaşık tam 25 dakika tek başına uçtu ve geldi hedefin üstünde oynadı. Bir takla bir takla oynadı ama gerçekten oynadı. Güzel yaptı yani, bakın. Daha kanadını kuyruğunu bile yapmadı. Bakın. Sol taraftaki nasıl yükseliyorlar bakın şu anda. Taklayı döne döne yükseliyorlar. Zoom sonda. Yani gerçekten bir anda kuş Ve o bozun, açık bozdumanların kardeşini de büyük ihtimal atmaca aldı arkadaşlar. Başka türlü o kuş hiçbir şey olmaz o kuşa. Mesela bunları artık yakında arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Bunlar yakında ayrıldılar bakın. Ama çok yükseldiler. İşte bunu yapıyorlar. Bu da beni çok korkutuyor ama bir yönden de bu şekilde açmaları lazım. Başka türlü olmaz. Bakın bir araya geldiler şimdi yine orada. Yani ikisini kadraja alabiliyorum. Çok yükseliyorlar. Yani şu an zoom'la zor görüyorum ben. Bilmiyorum siz görebiliyor musunuz ama ha normalde olması gereken bu mu? Bu. Ama Antalya şartlarında yani bu atmacanın bol olduğu, hele ki burada havalandım burada, bu çok tehlikeli. Allah'tan bu aralar görükmüyor. 2-3 tane verdim 1,5 ayda. Başka yok bu sene ama bu başlamayacağı anlamına gelmiyor arkadaşlar. Dikkat çekiyorlar çünkü. Çok dikkat çekiyorlar. Lan karga beni korkuttu ya lan üstüm üstüme. Maşallah size. Ay maşallah size. Vallahi boynum ağrıdı. Vallahi boynum ağrıdı. Ve arkadaşlar bu ufacık yavrular taklalı iniyor yani. 3 takla 4 takla dönerek iniyorlar. Yani kuşun altının sağlam olduğunu yavruluktan anlayabilirsiniz. Zaten ben size bir şey söyleyeyim mi? Hani bu devirde de altı sağlam kuş pek kalmadı. Artık altı sağlam kuşu büyük bir övgü gibi görüyorlar. Yani büyük bir meziyet gibi görüyorlar ki aslında normal yani kuşun taklalı inmesi lazım. Ama işte artık o kadar azaldı ki yani altı sağlam kuş. Yani bunu büyük bir meziyet gibi anlatmaya şey yapıyor insanlar. Normalde olması gereken kuşun altı dolu olması lazım. Ay maşallah.
Böyle uçuruyorum arkadaşlar. Ben hani size video çekiyorum. Ben kuşu tam net takip edemiyorum. Hani takip ediyorum da hani ince noktalarını, taklayı nasıl başladığını, taklayı nasıl döndüğünü bunları takip edemediğim için sizden ayrı da uçuruyorum ben bu kuşları. Çekim yapmadan da uçuruyorum. Çünkü niye? Kuşun başlangıcını, taklaları nasıl döndüğünü, takladan sonra ne yaptığını, kanat hareketlerini anlatabildim mi? Bunları kendim birebir gözlemlemek için özellikle kamera elimde olmadan pür dikkat izliyorum uçurduğum hayvanları. Yavruları tek tek gözlemliyorum. Bunu da yapmak zorundayım. Çünkü video çekerken arkadaşlar ben hiçbir şey anlamıyorum bu kuşlardan. Size öyle söyleyeyim yani. Hiçbir şey videoda göründüğü gibi de olmuyor. Ben pür dikkat bu kuşları izliyorum yani. Takip ediyorum. Bakın nasıl taklaya biniyor, yoruluyor, görüyor musunuz? Yani aşırı bir performans kaybediyor şu anda. Aferin, alçağa gelmeye başladılar. Şu zoom'u kapatayım. Ha, alçaldılar. Bakın kanat hareketleri falan yapmaya başladılar. Kafa kaldırmaya başladılar bahçenin üstüne doğru. Yani bunlar olacak şeyler. Yoruldular arkadaşlar. Deli gibi çalışıyorlar. Aferin. Şimdi gelir. Önce açık bozdumanlı iner bu. Ya kardeşini atmaca aldı ya bunun. Çok üzüldüm gerçekten. Aferin, bu indi. Bakın. Ufaklık ya kaldı. Ufaklık kaldı. Bakın hareketlere bakın şimdi. Bakın. İzleyin şimdi. Bakalım. Bakın şimdi. Oradan geliyor. Bakın. Bakın bakın. Kuş gibi bakın. Takla yok. Gidiyor. Ama şöyle göstereyim size. Ağzı bir karış açık, görüyor musunuz? Geliyor bıdık. Aferin sana. Şu yerde kuşu bir göstereyim arkadaşlar. Takla dönmekten, yukarıda çalışmaktan haline bakın. Bu arada bıdık çalışıyor. Şunu biraz hedefe süreyim. Bıdığa bakın. Attı geliyor bıdık. Hop. Aferin sana eşek sıpası. Bir takla. Bu işler bir taklayla başlıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Aferin sana.
Hani şimdi diyeceksiniz ki öteki kuşlar da dönüyor abi, niye bu? Ya bunda bir sempati hissettim kuşa karşı, anlatabildim mi arkadaşlar? Ufacık elinize alın böyle kibrit kutusu kadar zaten gövdesi. Yani o haliyle bir şeyler yapacağım ben diyor. Yani ben diyor mücadele edeceğim diyor. Ufacık tefecik bir şey bakın, kuş gibi uçuyor bakın. Bakın. Aferin, iki takla yaptı. Bir de daha yapacak da bırakmadı. Yani anlatabildim mi? Hayvanda mücadele var. Hırs var. Kuşta olması gerek. 3-4 dakikadır geziyor. Tekrar çekmeye başladım. İnmeye geliyor çünkü. Aferin sana. Aferin sana. Maşallah sana. Maşallah sana. Bakın arkadaşlar, ufacık bir şey ya. Bakın bu ondan 2 ay büyük. Ufacık bir şey bakın. Ağza bakın. Allah'ınızı severseniz. Şunun güzelliğine bakın. Bir maşallah alırım bu eşek sıpasına. Ay maşallah. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, takipte kalın. Yavruları, ekeleri uçurmaya devam. Şimdi saate bakacağım. Eğer saat varsa bir ekelerden bir iki tane atayım. Onlar biraz dönsün. Ondan sonra bakacağım, işe gideceğim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, takipte kalın.